Hmm. Oo.
Secure the bomb site.
İdare eder, fena değil.
Ay.
Evet. Tamam, uzun gidiyorsunuz. Short bende. Kısa yani.
Allah kahretsin ya. Uzun bir. Bir kişi daha var.
Ananı sikeyim.
İşte bak bu ipler biraz şüpheliydi. Ya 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 sen yapacağın işim ben.
Ya sen çık kanka ya. Vallahi. <laughs> Allah belanı.
Bomb planted.
Eşek o kadar şey takarsan o silah şey yapar ama.
Gladio win.
Ya bu hile ya.
Aynen.
Elit holigan hile.
Secure the bomb site.
<clears throat> Zaten hızlı maç bulmasından anladım bir siklik de. Bir bloklama amına koyayım ya. Sikeceğim şimdi ananı. Orospu çocuğu.
Oho. Uzun bir. Hile olan dikkat et.
Ananın amı, ananın amı. Ananın amı.
Gladio win.
Orospu çocuğu. Bir bloklama orospu çocuğu. Amına kodumun orospu çocuğu.
Secure the bomb site.
Şu amına kodum oyuncu at şeyiyle aktifleşmedim ya. Oylama yapamıyoruz anasını satayım.
Aynen.
Amına kodumun salak orospu çocuğu. Amını siktirecek bana amına kodumun evladı. Mal gibi öldü am. Aga sen kısa tutsana bana.
Tamam. F F verelim diyor. Ne oldu yarram yemedi mi?
Kim? Giriyor mu?
Oho abi. Dur girmedi daha girmedi. Uzuna dikkat et. Uzun öldü.
Aldım ben onu. Şu Yahya ne yapıyor? İzlesen onu be. Ananın amı.
Sesin içinden vurdu. Çukur.
Göremiyorum ki ya. Görüşüm çok kısıtlı. Oo sıçtık.
B kapı.
Yarrağı yedik.
Ananın amı. Lan oğlum adam yemin ediyorum hile ha.
Bomb planted. Find and defuse the bomb.
Adam hile ananı sik. Ben biliyordum ya. Hızlı maç buldu ya amına koyayım. Biliyordum malımı. Arkamdaki koçtu amına koyayım.
Gladio win.
Arkamda biri vardı ha.
Secure the bomb site.
Ya siktir git amına koyayım. Adam hile ya. Konuşma. Geliyor. Ananın amı ya. Adamla hile amına koyayım. mister Luck değil ha.
Nerede öldün?
Ölmedim ya. Orospu çocuğu görmeden ateş ediyor amına koyayım ya.
Aga biri cami oraya dikkat et. Biri uzun girdi.
Ha, baksana amına koyayım, izliyor ya.
Görüyor musun işte?
İzliyor izliyor.
İzliyor. Ver abi bu şeyi. Şikayet et.
mister Luck şey mister mı amına koyayım? Emlakla şey hile ya. Elit. Yazamadım amına. Orospu çocuğu izliyor ya. Çünkü o yediğim atışın haddi hesabı yok amına koyayım. Baba baba baba. Amına kodumun evladına bak bak.
Gladio win.
Orospu çocuğuna bak bak.
Secure the bomb site.
Eğime çıkamıyor çünkü bot amına koyayım, götü yemiyor. Hı, eğimde siktim ya onu ben. İlk çıkışında. Orospu çocuğu ya. Abi izliyorlar ya. Hepsini ben bu arada hepsinden şüpheliyim cami.
Nerede nerede?
Ben hepsinden şüpheliyim abi. İnfo alıyorlar amına koyayım. Birbirlerinden. Hile info veriyor amına koyayım diğerlerine. Bak şimdi bak nasıl vuracak bak. Görüyor musun baba baba?
Hmm.
Atışı gördün mü amına koyayım?
Bence F F verin abi, adam hile amına koyayım. Patlatın kendinize. Ben bir vuruş atmayı deneyeceğim de.
Yaşasın ki ölecek bu salak.
Amına koyayım çocuğu mal gibi oynuyor zaten.
Bomb planted.
Bot. Adam orada olduğunu biliyor ki. Hile söylüyor amına koyayım.
Gladio win. Secure the bomb site.
Yemin ediyorum basit oyuncular amına koyayım. Yemin ediyorum basit. Aha al onu. Aldım onu.
Ben F, F F ver. F F ver.
You lose.
Adam hile ya. Orospu çocuğu amına sikeyim. Diğerlerine info veriyor. Diğerler oynamıyordu. Bot da amına koyayım.